Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başarılı oyuncuları Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisine dair bütün fotoğraflar anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olun ki sizleri güzel fotolardan, güzel görüntülerden haberdar edeyim. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın.